Ters trigonometrik fonksiyonlara başlamadan önce fonksiyonlarla ilgili kısa bir hatırlatmada bulunacağız. Bir f fonksiyonu bir a kümesinden b kümesine tanımlıysa burada a'ya tanım kümesi, b'ye değer kümesi, F A buna da görüntü kümesi diyoruz. F fonksiyonu A'dan B'ye tanımlıysa tanım kümesindeki elemanlar x, değer kümesindeki elemanlar y ise f fonksiyonu x'leri y'ye dönüştürür. Yani fx eşittir y olur. Bir fonksiyonu gösterirken koordinat düzleminde x'i yatay eksen üzerinde, y'yi düşey eksen üzerinde gösteririz. Yatay eksen üzerinde alacağımız bir a sayısının düşey eksendeki karşılığı bu fonksiyon f fonksiyonu bu noktadan geçiyorsa F A eşittir b olarak yazılır. Yine fonksiyonlarda önemli iki kavram var. Birisi birebirlik, birisi örtenlik. Birebirlik tanım kümesinin herhangi iki elemanı için eğer x bir x ikiden farklı ise f x bir farklı f x iki önermesi doğruysa bu fonksiyona birebir denir. Yani farklı x değerlerinin görüntüleri farklı olacak. Bir başka deyişle aynı görüntüyü veren birden fazla x değeri olmayacak. Diğer kavram örtenlik. Örtenlik F A kümesi görüntü kümesiydi. Burada eğer F A kümesi değer kümesine yani B'ye eşit ise o zaman F örtendir. Bir fonksiyon yani f fonksiyonu birebir ve örten ise f fonksiyonunun tersi tanımlanabilir. Ayrıca bir fonksiyonun tersi f fonksiyonun tersi f üzeri eksi bir biçiminde gösterilir. Buna göre bir f fonksiyonu A'dan B'ye tanımlı, birebir ve örten olmak üzere f x değerlerini y'ye dönüştürür. Y'ler fx ile bulunur. Geriye doğru dönüş kuralımız B'den A'ya olur. Bu da y'leri tekrar x'e dönüştürür. O halde x eşittir f üzeri eksi bir y biçiminde tanımlanabilir. Buna göre y eşittir fx ise x eşittir f üzeri eksi bir y. Yani x'ler f ile y'ye gidiyorsa y'ler f üzeri eksi bir ile x'e tekrar dönebilir. Yani gittiğimiz kuralla geri dönmüyoruz. F üzerinden yeni bir kural tanımlıyoruz burada. Bunları koordinat düzleminde gösterecek olursak bir birebir örten olan bir fx fonksiyonu aldığımızda örneğin üçün görüntüsü iki ise o zaman bu nokta üç virgül ikidir. Yani f üç eşittir ikidir. Tersten okuduğumuzda da f üzeri eksi bir iki üç olur. Ayrıca üç virgül iki f fonksiyonuna aitken iki virgül üç f'in tersine ait. Bir koordinat düzleminde yine bir fonksiyon çiziyorum. Y eşittir fx. Evet, burada f ile ilgili bir şey söylerken, yani f a nedir sorusuna cevap ararken grafik üzerine gelip bu noktadan y eksenindeki karşılığını söylüyoruz. Bu da b oluyor. Benzer biçimde f'in tersiyle ilgili bir şey söylerken yine f fonksiyonu üzerinde bu şekilde gösterirsek o zaman f üzeri eksi bir d de bize c'yi verecektir. Birebir ve örten bir f fonksiyonu için f a'dan b'ye tanımlıysa a'ya f'nin tanım kümesi, b'ye de f'nin değer kümesi denktir f'nin görüntü kümesi, birebir ve örten olduğu için, daha doğrusu örten olduğu için. Aynı şekilde f fonksiyonu a'dan b'ye tanımlıysa o zaman f üzeri bir fonksiyonu b'den a'ya tanımlı olması gerekli. O halde f üzeri eksi birin tanım kümesi, b kümesi ise f üzeri eksi bir fonksiyonunun görüntü ya da denktir değer kümesi a olarak tanımlanmış olacak. Sinüs fonksiyonunun birebir ve örten olduğu en ideal aralık eksi pi bölü iki artı pi bölü iki aralığıdır. Eksi pi bölü ikide eksi bir olmakta. Pi bölü ikide alabileceği en büyük değer olan bir alıyor. Evet, bu aralıkta Şöyle bir grafiğimiz oluşuyor. Sürekli artan bir grafik. Bu grafiğe baktığımızda sinüs fonksiyonunun eksi pi bölü iki artı pi bölü iki aralığını tanım kümesi, eksi bir bir aralığını da değer ya da görüntü kümesi olarak adlandırabiliriz. O halde sinüs fonksiyonunun tersi olan fonksiyonda eksi bir bir aralığından eksi pi bölü iki artı pi bölü iki aralığına tanımlıdır. O halde burada y eşittir sinüs x ise o zaman x eşittir sinüs üzeri eksi bir y olarak yazılabilir. Burada sinüs üzeri eksi bir fonksiyonu arc sin olarak tanımlanmıştır. Yani sinüs üzeri eksi biri değil de bunun yerine arc sin ifadesini kullanıyoruz. O halde y eşittir sinüs x ise o zaman x eşittir arc sin y'dir diyoruz. Durumu birim çember üzerinde bir de izah edelim. Birim çember üzerinde eksi pi bölü ikiden başlayarak artı pi bölü ikiye kadar gidiyoruz. Burada sinüsün değerleri birim çember üzerinde baktığımızda y eksenine karşılık gelir. Yani şurası a ise benzer biçimde şurada simetrik olarak eksi a vardır. A'ya karşılık gelen değer şuradaki açı alfa, diğerine karşılık gelen de simetrik olduğuna göre eksi alfadır. O halde burada baktığımızda sinüs alfa a'ya eşittir. O halde arc sin a eşittir alfadır. Benzer biçimde sinüs eksi alfa eşittir eksi a'dır. Burada da arc sin eksi a eşittir eksi alfa diyebiliriz. Birincisi pozitif açılar için, ikincisi negatif açılar için tanım. Mesela arc sin bir bölü iki nedir diye sorulduğunda direkt cevap verebiliriz. Ama şöyle kavram otursun diye bu bir açı belirtecek. Yan taraftaki fonksiyon ilişkisine baktığımızda sinüs alfa eşittir bir bölü iki. O halde alfa burada pi bölü altı olur. Yine arc sin eksi bir bölü iki nedir diye sorulduğunda arc sin <clears throat> eksi bir bölü iki eşittir alfa dersek o zaman sinüs alfa eksi bir bölü iki olur. Sinüsün eksi bir bölü iki olduğu yer grafikte gösteriyorum. Şurada eksi bir bölü iki. Buna karşılık gelen değer artı bir bölü ikideki karşılık gelen değerle orijine göre simetrik olacak. Yani burada pi bölü altı varsa o halde burası da eksi pi bölü altıdır. Yani alfa eşittir eksi pi bölü altıdır. Burada en çok yapılan hata sinüsün tanımlandığı aralık eksi pi bölü iki artı pi bölü iki olduğu halde e, eksi olduğu için e, farklı bölgede cevap vermeye çalışabiliyor öğrenciler. Buna dikkat etmesi gerekir. Sinüsle ilgili örnekler verelim burada. Örneğin Fx eşittir iki artı üç sin x eksi bir. F üzeri eksi bir x nedir diye soralım ve bakalım. Burada y eşittir iki artı üç sinüs x eksi bir. E, x'i çekmeye çalışacağız. O zaman üç sinüs x eksi bir eşittir y eksi iki olur. Buradan sinüs x eksi bir y eksi iki bölü üç. O halde sinüs x eksi bir y eksi iki bölü üç ise x eksi bir de e, arc sin y eksi iki bölü üçtür. Burada bir hatırlatmada bulunalım. F bileşke f üzeri eksi bir x x'ti ya da f üzeri eksi bir bileşke fx x'ti. Yani şu satırda aslında yaptığımız şey sinüsten kurtulmak için dışına arc sin yani sinüsün tersini getiriyoruz. Sol tarafta bunu yapınca sağ tarafta da bunu yapacağız. Arc sin y eksi iki bölü üç. Arc sin ile sin birbirini götürüyor. X eksi bir eşittir arc sin y eksi iki bölü üç olur. Buradan da x eşittir bir artı arc sin y eksi iki bölü üç. X'i çektiğimizde bulduğumuz şey f üzeri eksi bir y'dir. bir artı arc sin y eksi iki bölü üç. Koordinat düzleminde bütün tanım kümesi elemanları x ekseni üzerinde gösterildiği için artık y gördüğümüz her yere apsisi temsilen x diye yazıyoruz. Bir başka örnekle devam edelim. Fx eşittir bir bölü pi arc sin üç x eksi bir. F fonksiyonunun tanım ve f fonksiyonunun görüntü kümelerini bulalım. Evet, sinüs için birebir örten olduğu aralığı tanımlamıştık. Buradan arc sin'in eksi bir, bir aralığından eksi pi bölü iki artı pi bölü iki aralığına tanımlı olduğunu söylemiştik. Yani buradan x aldığımızda bunlar arc sin x olarak eksi pi bölü iki artı pi bölü iki aralığına düşmektedir. O halde üç x eksi bir küçük eşit bir büyük eşit eksi birdir. Buradan da x iki bölü üç ve sıfır geliyor. O halde f fonksiyonunun tanım kümesi sıfır iki bölü üç aralığıdır. Görüntü kümesine gelince arc sin x nedir? Pi bölü iki ile eksi pi bölü iki aralığındadır. O halde arc sin üç x eksi bir bu da nedir? Eksi pi bölü iki ile artı pi bölü iki aralığındadır. Burada bu geçişi anlatabilmek için şurada grafiği bir tekrar göstereceğim. Eksi pi bölü iki artı pi bölü iki bir oluyor, eksi bir oluyor. Grafiğimiz şu. Şimdi bu grafiğe baktığımız zaman görüntü kümesi eksi pi bölü iki artı pi bölü iki aralığında. Bunu değiştiremeyiz. Eğer biz işte şurası x ise, evet burada grafik üzerinden bunu anlatmaya çalışacak olursak üç x eksi birlerin tümü y ekseninde bu noktalardır ve bu noktaların görüntüleri eksi pi bölü iki pi bölü iki aralığındadır. Burada sadece etkileyecek olan baştaki bir bölü pi'dir. bir bölü pi ile çarpınca bir bölü pi arc sin üç x eksi bir küçük eşit bir bölü iki halini alır. O zaman f'in görüntü kümesi de eksi bir bölü iki artı bir bölü iki aralığına karşılık gelir.